İHH'dan kışlık kıyafet yardımı aktaralım.
İHH İnsani Yardım Derneği yaklaşan kış öncesinde yardımlarını devam ettiriyor.
Tamam. Abla poşet verir misin? Tamam mı o zaman? Sen hepsi bitti o zaman.
Derneğin Elazığ Şubesi gerçekleştirdiği çalışmalar kapsamında muhtaç ailelere kışlık kıyafet yardımında bulundu.
Bu 41. Ot mu istiyorsun? X small.
Ulusal bir firmanın desteğiyle gerçekleştirilen yardım faaliyetinde 2000 aileye yardım yapılarak 2020 kışlık kıyafet yardımları tamamlandı.
Yok, ben buraya bakayım. İkinize mi kalacak? Tamam olur baba. Tamam. Ama sizde herhalde üç kardeş mi vardı?
İHH İnsani Yardım Derneği Başkanı Metin Kılıç yaptığı açıklamada 2000 ihtiyaç sahibine kışlık kıyafet yardımı yaptıklarını, yardımcı olan vatandaşlara, kurum, kuruluş ve firmalara teşekkür ettiklerini belirtti.